Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte <clears throat> video çekeceğiz gene. Geçen bir Aynur Konuş'un videolarına baktım. Gördüm, baktım 53 tane videosu var. Oha dedim. <laughs> Ondan sonra işte baktım, ben de çekiyorum artık. Arkadaşlar, şimdi S23'ün özelliklerine bakacağım. Kısaca anlatacağım. Ana kamerası 50 megapiksel. Telefoto kamerası 12 megapiksel. 12 megapiksel. Ultra çekimin 10 megapikselde herhalde. Ön kamera ise şuradaki kamera, yani çektiğim şuradaki kamera. O da 12 megapiksel ya da 10 megapiksel olması lazım. Özelliklerine gelecek olursak şimdi özellikleri: işlemci Snapdragon 8 Gen 2, 8 Gen 2. <laughs> Ondan sonra da işte biraz değindim. Yakında çekerim. Size de spoiler vermiş oldum zaten. İzliyorsanız diğer YouTube kanallarından. Mesela Shiftnet. Oradakinden Samet adın, diğer adını unuttum, özür dilerim. Öyle öyle bir şeyler verdim size yani. Karıştırdığım için özür dilerim. Karıştırabilirim. Böyle bir şey işte. O zaman görüşürüz hadi yani. Çok da çekemedim aslında da neyse. Görüşürüz.